Evet beyler bayanlar, bu videoda sizlere satrançta legal matı nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Piyon iki ileri sürülür. Şu an öndeki. Siyahlar da aynısını yapar. Beyazlar atını piyonu isteyecek şekilde sürer. Piyon da piyonu koruyacak şekilde sürer. Sürülür. Ee, fil buradan şah çekecek, çekmesine rağmen buraya gelir. Siyahlar e, burada atın oynamamasını sağlar. Eğer at oynarsa veziri yerim der. Beyazlar atını oynar. Sonra siyahlar piyonunu çıkar. Ve burada iş sıcaklaşmaya başlar. At piyonu yer. Fil veziri yer. Beyazın fili piyonu yer. Şah çeker. Şahın kaçabileceği tek yer var. Burası. Ve beyaz buradan da şah çektiğinde mat olur. Bu videoda bu kadar. Ee, beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.